NETGSM entegrasyonu nasıl yapılır? NETGSM entegrasyonu yapmak için öncelikle yönetim paneli yoluna gidiyoruz. Yönetici bilgilerimizi yazıp hesabımıza giriş yapıyoruz. Sol işlem menüsünden Entegrasyonlar, SMS entegrasyonlarına tıklıyoruz. Karşımıza çıkan listeden NetGSM'i bulup yanında yer alan Görüntüle butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı adına NetGSM'de kayıtlı cep telefonu numaramızı yazıyoruz. Parola kısmına NetGSM hesabına giriş yaparken kullandığımız parolayı yazıyoruz. Mesaj başlığı kısmında büyük harf, küçük harf kombinasyonuna dikkat ederek NetGSM'de onaylanmış herhangi bir gönderici adını yazıyoruz. Güncelle butonuna tıklayarak sekmeyi kapatıyoruz. Ardından sol işlem menüsünden Ayarlar, Genel Ayarlar, Ek Ayarlar adımlarını takip ediyoruz. SMS modülü kısmına gelip NetGSM'i seçiyoruz. Üye girişlerinde SMS doğrulaması talep etmek için sol menüden Ayarlar, Güvenlik Özellikleri, Ek Güvenlikler kısmına gelip listenin altındaki SMS doğrulamayla giriş seçeneğini aktif ediyoruz. Siparişlerde SMS doğrulaması talep etmek için yine aynı menüden Siparişlerde SMS doğrulaması talep et seçeneğini aktif ediyoruz. Sadece kapıda ödemeli siparişlerde SMS doğrulaması talep etmek için aynı menüden kapıda ödeme için SMS doğrulaması talep et seçeneğini aktif ediyoruz.
Çözüm Zip Ticaret'te.